Esselamun Aleyküm kardeşlerim. Güncel Videolar kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, arabama Poho, Photom'un Zero marka L E D ampullerini taktırdım. Şu anda iki bin yirmi beşin Ocak ayındayız ve ben bunu yedi yüz elli liraya taktırdım. Arkadaşlar güzel, aydınlatması mükemmel. Gerçekten sarı fardan beyaz fara geçince çok güzel rahatladım. Ha, yolu gösteriş falan, far ayarı da yaptırttım bugün. Onlar süper. Tempra benim araba bu, bu arada arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir sıkıntı var. Uzunları, bu ledlerin uzunları iyi değil arkadaşlar. Niye derseniz bu zaten var ya, sislere takılan bir led ampulmüş. Sisleri, sisler için üretilmiş. Arabanı biz de bunu tuttuk, far olarak taktık. Kısası uzunu var diye. H dört bu arada. H dört girişli. Ama arkadaşlar bu ara bu ampulün özelliği, bu led ampulün özelliği arkadaşlar çok güzel. Kısaları süper. Ama bak şimdi arkadaşlar karanlık bir yere girdiğim zaman bir daha çekeyim, bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, bu da şöyle karanlık bir yolda. Şöyle şu abinin farları bir olmasaydı. Yokuş çıkıyorum şu anda yukarıya doğru. İşte arkadaşlar bu şekilde gösteriyor. Ama şimdi uzunu yaktım ya, bak. Uzunu arkadaşlar hiç iyi değil ya. Vallahi uzunundan hiç memnun kalmadım. Kısaları böyle belli olur. Bu kısa. Uzunu yakıyor bak. Uzun dağıdı veriyor, tamam arkadaşlar. Ama aydınlatmaya gelince abi mükemmel bak. Harbiden süper. Evet arkadaşlar, Zero Photom L E D ampul Xenon bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha şöyle göstereyim hazır karanlık yollar gelmişken. Bu şekilde aydınlatıyor kardeşlerim. Ona göre alın. Şimdi uzunu yakıyorum bak. Uzun dağıtı veriyor yere. Öyle bir fazla bir etkisi yok. Arabada uzun yok daha doğrusu. Öyle oluyor yani. Uzun yok gibi oluyor sanki. Sadece kısayla kullanıyorsunuz gibi oluyor. Alacaksanız arkadaşlar bu Photom'un şeyi var. Neydi o? Millennium var ya arkadaşlar. Yani bir buçuk iki bin lira var şu anda fiyatı ama süper arkadaşlar. Gerçekten herkes acayip övüyor. Ha, bu da yedi yüz elli lira. Biraz daha ekonomik. Aydınlatması mükemmel, kısaları, uzunlarında sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de şöyle duvara doğru bir tutayım bakayım bir. Siz de görün arkadaşlar. Orta duvar var ya, oraya doğru tutayım şöyle bir farı. İşte arkadaşlar bu şekilde. Aydınlatması mükemmel. Ama uzun farları iyi değil. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar iyi denk geldi. Sisli havada Photon Zero'nun performansı. Bakın sise bakın arkadaşlar. Şu anda acayip bir sis var. Sisli havada da bu şekilde gösteriyor. Gerçekten sisli havada mükemmel ha. Önünü görüyorsun arkadaşlar. Bizim sarı far olaydı, yandıydık şimdi. Benim bu farı çok sevdim. Bunda tek sevmediğim nokta uzunların. Bak hele uzunu yaktım ha şimdi. Ya böyle bir uzun olabilir mi ya? Böyle olabilir mi ya? Ama arkadaşlar siste falan iyi gösteriyor. Vallahi mükemmel.